Parlamentoda görüşülmekte olan 2022 bütçesi Plan ve Bütçe Komisyonu'nda ki görüşmeler tamamlandı ve önümüzdeki dönem hafta inşallah genel kurulda görüşmelere başlanacak. Tabii olarak bütçe geçmişi yüzyıllara dayanan ve bütün dünyada demokratik ülkelerin tamamında parlamentolar tarafından onaylanıp yürürlüğe giren yıllık bir hesap planıdır. Bir iktisadi plandır ve makroekonominin dengelerini öngörür. Kamunun neleri satın alacağına, hangi hizmetleri yapacağına karar verilir. Bu anlamda da Türkiye gerçekten geçmişten itibaren sağlam bir geleneği, bütçe geleneğine sahiptir. Partili Cumhurbaşkanlığı döneminde bilhassa zayıflayan bu gelenekte şimdi 2022 bütçesi görüşülüyor. Lakin bütçe 6 Eylül 2021 tarihinde orta vadeli plan ve hedefleri kamuoyuyla paylaşıldığında Türkiye'yi yönetenlerin ve hükümetin ve Erdoğan ekibinin bu paylaşımı yaptığında Sayın Erdoğan ve Cumhurbaşkanlığı Türkiye'ye 2022 yılında 211 milyar dolarlık bir hizmet takdim edileceğini söylemişti bu bütçe vasıtasıyla. Bundan yaklaşık 40 gün sonra bütçeyi Plan ve Bütçe Komisyonu'na sunmak üzere Fuat Oktay geldiğinde Sayın Oktay, bütçenin 1.750 trilyonluk hacmi 187 milyar dolara geriledi. Ondan tam bir ay sonra 20 Kasım sabahı İçişleri Bakanlığı görüşülürken bütçe 157 milyar dolara düştü. Akşam İçişleri Bakanlığı bütçesi bağlanırken 152 milyar dolara düştü. Ertesi gün 21 Kasım'da Spor, Gençlik ve Spor Bakanlığı görüşülmeye başladığında 143 milyar dolara düştü. Ve şimdi biz gelirken de 137 milyar dolarlık bir bütçe var. Aşağı yukarı bütçe %40'ını eritti. Daha da henüz bir aydan fazla süre var uygulama için. Dolayısıyla planlandığında 200 milyar dolar.
Görüşüldüğünde 150 milyar, 130 milyar dolar, uygulanırken de 80-100 milyar dolar olacak bir bütçenin Türkiye'de ihtiyaçları görmesi, kamu bütçesi ve hedefler açısından bir anlam ifade etmediği açıktır. Bu nedenle uzaktan, havadan, yandan Türkiye'ye ahkam kesmenin anlamı yok. Yapılması gereken şey, Türkiye'de şu an için Türkiye'nin yönetiminden sorumlu kesimlerin, Cumhur İttifakı'nın derhal ortaya çıkan bu yeni ekonomik durum ve rakamlarla dikkate alarak yeni bir bütçe planlaması yapmalarıdır. Hızla. Hızla bunu yapmak durumundadırlar. Aksi takdirde görüşülmekte olan bir bütçe söz konusu sayılmaz. Bunun bütçe tekniği açısından bir anlamı kalmamıştır. Değerli basın mensupları, bu bahsettiğimiz sürecin önemli özelliği şudur. Türk lirası tedavülden kalkmaktadır. Uzun süredir Partili Cumhurbaşkanı, bilhassa da Partili Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra izlenen politikalar Türk lirasını korumasız bırakmıştır. Gerek yandaş müteahhitlerle yapılan ihaleler ve dövize bağlı sözleşmeler, gerek enerji satın alma fiyatları, yine dövize bağlı enerji satın alma taahhütleri, gerek şehir hastaneleri ve benzeri türden döviz üzerinden yapılan kiralamalar ve satın almalar, gerekse hazinenin bizzat yurt içinden de dövizle borçlanma yolunu açması Türkiye'yi dolarize etmiştir. Türk lirasını, milli bayrağımız olan Türk lirasını, bir adeta bayrak gibi olan Türk lirasını bir yaprak gibi bir sürüklemeye tabi tutmuş ve kaçış Türk lirasından olmuştur. Özellikle 128 milyar doları satıp kişisel kariyerleri üzerinden Türkiye'nin bugünü ve yarınıyla kumar oynayanlar nelere mal olduklarını çok dikkatle izlemelidirler. Çünkü biz çok dikkatle izliyoruz. Bunu sonuna kadar yargı da dahil takipçisi olacağız. Ve bu konuları mutlaka yargıya intikal ettireceğiz.
O nedenle de bir an önce bu sürecin bir rapor halinde kamuoyuyla paylaşmasını talep ediyoruz. Bugün Türkiye'de tam bir faizci sistem vardır. Tam bir rantçı sistem vardır. Tam bir dövizle iş yapanların çok kazandığı bir dönem var. Milletin de fakirleştiği bir dönem vardır. Sorun doların değer kazanması, kazanç sahibi etmesi değildir. Sorun Türk lirasının erimesidir. Sorun Türk lirasının kaçılan bir para olmasıdır. Elinde 500 lirayla döviz kuyruğunda bekleyen bir öğretmen emeklisinin veya bir polisin eşinin veya bir sağlıkçının veya bir asgari ücretlinin amacı kazanç sağlamak değil, evine götüreceği ekmeğin eksilmesini önlemektir. Bakın, bugün 342 lira olan Osman Gazi Köprüsü'nün 2 Ocak'tan itibaren fiyatı bugünkü rakamlarla 640 liradır. Bütün bunlar Türkiye'de vergi ödeyenlerin üzerine, asgari ücretle çalışıp vergi ödeyenlerin üzerine bir yüktür. Sadece burada %100 bir artış vardır. Asgari ücreti ne yaparsanız yapın, bu zemini durdurmadan bunları çözemezsiniz. Türkiye'de faizi ve dövizi ve ekonomi istikrarlı yapmanın yolu bağırmak, çağırmak, iki tarafa şuursuzca ateş açmaktan geçmez. Bunun nereyle geçtiğini inşallah milletimiz bize yetki verdiğinde hep beraber birlikte göreceğiz. Ocağa odun atarak tenceredeki suyun soğumasını bekleyen Sayın Erdoğan'a şunu söylememiz gerekiyor ki adeta şuursuz kovboy gibi bütün taraflara ateş açmakta. Bugün marketçilere, dün patates ve soğancılara, ondan <clears throat> önceki gün çiftçilere, her gün muhalefete ağır hakaretler yağdırmak bir yönetim tarzı değildir ve bu Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı sıfatıyla da yakışmamaktadır. Bu yakışmayan ve bizi üzen bir konuyu da bu vesileyle gündeme getirmek istiyoruz.
15 Temmuz'un failleri arasında saydığınız Birleşik Arap Emirlikleri'ni, FETÖ'nün işbirlikçisi olarak saydığınız Birleşik Arap Emirlikleri'nin devlet başkanını bizdeki tabiriyle birinci sınıf bir karşılamayla kucakladınız. Biz en azından şunu duymak istedik. Bu zat ve arkadaşlarının Osmanlı'yı hırsızlıkla suçlamaları ve Medine müdafisi Fahrettin Paşa'yı hırsızlıkla ve arsızlıkla suçlamalarını biz unutmadık. Hiç olmazsa bu nedenle bir özür dilemelerini talep etseydiniz, etmediniz. Hiç olmazsa iki söz söyleseydiniz de bizim içimizde biraz olsun soğusaydı. Böyle devlet yönetilmez. Dün bağırdıklarınızın bugün önüne ta birinci sınıf karşılamalar, kapıların önlerine doğru karşılamanızın sebepleri olabilir. Ama bunlar, bu davranış devlete yakışmamakta, milleti de gerçekten rahatsız etmektedir. Değerli basın mensupları, evet, Türkiye fakirleşme sürecindedir. 6 Eylül'deki orta vadeli plan Türkiye'de yıl sonu itibariyle 9500 dolar bir milli gelir öngörmekteydi. Bu milli gelir bugün için 6300 dolardır. Herkes fakirleşmiştir. Bugün yukarıdan stokçuları suçlayarak herkese ateş açan şuursuz bir kovboy misali laftan başka bir şey üretmeyen yönetimin bunları görmesi ve halkın fakirleştiğini ve bunun gereğini yapması gerektiğini anlaması lazım. Nedir gereken? Siyasetin bir ahlakı vardır. Siyasetin bir usulü vardır. Siyasetin bir kuralı vardır. Bu da siyasilere sorumluluk yükler. Türkiye'yi yönetenler bu sorumluluklarını almalı ve Türkiye geldiğimiz fotoğrafa bakarak Türkiye'yi acilen bir seçim sürecine sokmalıdırlar.
Bunun dışındaki hiçbir şey daha acil değildir. Türkiye'nin çok acil sorunları var. Bugün çok net olarak söylüyorum, düne göre düşmanları daha fazla sevinen ve dostları da çok daha fazla üzülen bir Türkiye ile karşı karşıyayız ve bu bizi çok rahatsız ediyor. Sayın Erdoğan'a, bu millete, muhalefete ve bütün Türkiye'ye Birleşik Arap Emirlikleri Başkanı'na gösterdiği saygı ve sevginin bir miktarında göstermesi ve bu sorumlulukla da kendi siyasi <clears throat> yeni bir siyasi sürecin başlaması için seçim takvimini işletmesini bekliyoruz ve bunu bir siyaset kurumu olarak, İYİ Parti olarak buradan kamuoyuyla paylaşıyoruz. Teşekkür ederim. Herhangi bir sorusu olan var mı?
Hocam benim bir sorum olacak. CHP lideri Kılıçdaroğlu mitinglere başlayacağını duyurmuştu. Ardından bir yer problemi oldu. Hem bunu soracağım, bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Hem de İYİ Parti olarak sizin böyle bir yol haritanız var mı? Bir miting programı ya da zaman zaman il ziyaretleriniz oluyor mu? Daha böyle geniş çaplı mitingler düşünüyor musunuz?
Şimdi tabii mitingler siyaset yapmanın bir parçasıdır. Bütün dünyada da böyledir. Toplumla birleşmenin, bütünleşmenin bir yoludur ve çok tabii olarak her gün bir yerlerde miting yapan AK Parti'nin genel başkanı bir taraftayken muhalefet de Türkiye'de kendi seçmeniyle, Türkiye'de toplumuyla buluşmak isteyecektir. Bu çok tabidir. Hatta bunun sağlıklı ve çok daha coşkulu olabilmesi için Türkiye'yi yönetenlerin, her ülkeyi yönetenlerin bu platformun sağlanmasına büyük katkı da koymaları gerekir. Güvenliği sağlamaları gerekir. Buralarda platformların oluşmasına katkı koymaları gerekir. Demokrasi ahlakı budur. O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi miting yapma kararı kendi kararlarıdır ama her partinin kararı miting yapma hakkı vardır. İYİ Parti Türkiye'de siyasete yön veren bir partidir. Sayın Genel Başkan'la beraber tam <clears throat> 20 Ocak 2020'den beri Türkiye'nin sokaklarındadır, şehirlerindedir, kasabalarındadır, insanıyla buluşmaktadır. Neden? Çünkü Türkiye'de gündüz yaşananlarla akşam medyada konuşulanlar arasında irtibat yoktur. Döviz bakın yaklaşık 2,5 ayda %50 artmıştır. Ama sabah programlarında bile bakıyoruz <laughs> bazı televizyon programlarının KJ'lerinde Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı kim olacak sorusu üzerinden konuşuluyor. Bu Hasan Sabbah dönemleri bitti. O nedenle Türkiye İYİ Parti ve Sayın Genel Başkan toplumun gündemini siyasetin gündemine aktarmayı başarmıştır. Devletin gündemi yapmayı başarmıştır ve o nedenle de seçim sathının zemini oluşmuştur ve toplum Sayın Genel Başkan Meral Akşener'in ve İYİ Parti'nin bu aktivasyonu üzerinde ayağa kalkmaktadır. Bunu Türkiye'yi yönetenler Türkiye'nin menfaatlerini gözetmek zorundadır. Değişimin önünü açmak zorundadır. Türkiye'yi rahatlatmak zorundadır. Türkiye'yi rahatlatmak elbette ki siyasetin ve iktidarın görevidir. Burada da Sayın Erdoğan'a siyasi ahlak ve siyasi sorumluluk gereği seçim sürecini hızla ve acilen devreye sokması gerekmektedir.